Merhaba değerli arkadaşlarım. on birinci sınıf konularımıza sığaçların beşinci dersiyle devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu dersimize kadar sığaçlarla ilgili bilinmesi gereken temel bilgilerin neredeyse hepsini verdik arkadaşlar. Ee, bu bölümde soru çözümüne ağırlık vereceğiz. Soru çözüm tekniklerini geliştirmeye çalışacağız arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde takip edelim istiyorum. Değerli arkadaşlar, önce şöyle küçük bir açıklamayla girmek istiyorum. Ee, arkadaşlar, özellikle soru çözümünde potansiyeli ön planda tutuyorum. Bakın, potansiyel en değerli kelimemiz elektrik konusunu bütün olarak düşündüğümüzde bunu unutmayın. Ee, bu dersimizde özellikle potansiyel üzerinden hem işlem hem yorum sorularının pratik sayılabilecek çözümlerini ele alalım istiyoruz arkadaşlar. Aklınızda olsun istiyoruz. Tamam. O yüzden de şifre kelime olarak neyi seçiyorum arkadaşlar? Potansiyeli seçiyorum. Bunu unutmayalım. Peki bakalım hocam nasıl olacak bir görelim. Şimdi en basitinden en zoruna doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Komple birlikte beraber bakalım. Seri iki tane kondansatör verilmiş görüyorsunuz, bir pile bağlı. Seride arkadaşlar neydi? Yükler eşitti. Hemen o zaman yüklerin eşit olduğunu görür görmez aklımıza güveç formülü geliyor. Dolayısıyla yükler eşitse arkadaşlar sığ ile potansiyel ters orantılı, doğru mu? Hemen o zaman bunu hafızamda tutuyorum. C'ye üç C mi? O zaman buna V dersem buna üç V demem lazım. Burada da şöyle bir taktik kullanıyorum. Bakın pilin gerilimi V ya arkadaşlar. Ben şimdi eğer bunlara V üç V dersem bilgiler birbirine karışır. Şöyle bir kodlama yapıyorum. Değişkeni değiştiriyorum. Buna V bir dersem burası üç V bir olur. O zaman seride potansiyeller ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Dolayısıyla pil gerilimi dört V bir yapar diyebiliyorum. Doğru mu? Dikkatli olun. Evet, doğru dediğinizi ben de duyuyorum. Değerli arkadaşlar, bu bilgiyi yakaladıktan sonra bütün işlemimi hallettim zaten. Bakın devrenin yükü de arkadaşlar seri formatta bakın birbirine eşit olmak zorunda. Buranın yükü üç V bir C kadardır. Aslında seri oldukları için ikisinin de yükü aynıdır. Doğru mu? Doğru. Peki potansiyellerin oranına bakalım o zaman. üç V bir bölü V birden cevabımız üç. Yüklerin oranına bakıyorum. Seri oldukları için arkadaşlar üç V bir C bölü diğeri de V bir üç C. Dolayısıyla bir çıktı. Güzel. X'in potansiyeli kaç V'dir diyor. Arkadaşlar dört V bir Ne kadardı? V kadar. V birin bir tanesi ne oldu o zaman? V bölü dört oldu. Doğru mu? Doğru. Peki V X ne kadar arkadaşlar? üç V bir kadar. E, V birin bir tanesi V bölü dört ise o zaman üç V bölü dört kadar oldu. Gördünüz? Çok güzel. Bakın en basit sorudan başlayarak arkadaşlar devam ettiriyorum. Bu taktiği iyi öğrenebilirseniz hızlı soru çözme, yorum sorularını seri çözme imkanı yakalayacaksınız. Bunu size söyleyebilirim. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer bakın paralel devre. Hemen düğmeleri işaretliyorum. Paralel devre olduğunu hatırlatıyorum kendime. K L düğmelerimizi kaydettik. Paralel arkadaşlar neydi? İşe nasıl başlıyoruz? Paralelde gerilimler eşittir. Doğru, doğru. O zaman pil de doğrudan bunlara paralel. O zaman arkadaşlar hiç düşünmüyorum bile. Pilin gerilimi neyse bunlarınki de aynıdır. Direkt alabildim. Yani V X eşittir, V Y eşittir, V kadardır dedim. Güveç formülünü zaten biliyorum ben. Genel olarak hatırlatıyorum kendime. Bu durumda baktığınız zaman arkadaşlar potansiyellerin oranı V bölü V'den zaten bir çıktı. Problem yok. Yüklerin oranına bakıyorum. Direkt arkadaşlar X'inki V çarpı C, Y'ninki de V çarpı üç C'den. Dolayısıyla bir bölü üç oldu. Doğru mu? Doğru. Çok güzel. Peki bu devre yine sade bir ve en kolay devrelerimizden birisi. X'in potansiyeli zaten arkadaşlar direkt pilinki kadardır. Problem yok. Gördünüz, gayet güzel bir çalışma, güzel bir soru çözümü oldu. Peki soruyu bir kademe daha ilerletelim arkadaşlar. Seviyemizi biraz daha artıralım. Bileşik devreye döndük bakın. Arkadaşlar düğmeleri kaydediyorum. Sonu da göstermek için bir kesik atıyorum. Anlamak daha kolay olsun diye K L M diye adlandırıyorum. Adlandırmayı da pilin artı ucundan yapmaya özen gösteriyorum ki belki lazım olur arkadaşlar. İleriye kendimi bu şekilde hazırlıyorum. Değerli arkadaşlar, en içten devreyi dışa doğru çözmeyi tercih ediyorum. Bu tür verilerin hepsini analiz etmenin en kolay yolu potansiyelden gitmek. Ne yapıyorum? Tabii yük formülümüzü asla unutmuyoruz. Güvecimiz bizim en değerli yiyeceğimiz arkadaşlar. Tamam mı? Konuda hiç vazgeçmediğimiz, artık içine ne koyarsınız bilemiyorum. İçeriden en karmaşık yerden başlıyorum arkadaşlar. Bakın X ile üç C'lik sağ birbirine paralel. Paralelde gerilimler eşittir. Buna V desem bu da V olur. Ama pilin V'si ile karışmasın diye ne yapıyorum arkadaşlar? Buna V bir dersem bu da V bir olur. Doğru mu? Şimdi ne yapıyorum bakın arkadaşlar. Paralelden seriye geçmem gerekiyor. O zaman paralelden seriye yük ile geçmem lazım. O zaman da ne yapıyorum ben? Hemen rengi değiştireyim.
Üst kolun yükü ne kadar olur arkadaşlar? V bir C kadar olur ve yuvarlak içine alıyorum yükü, özellikle akım gibi düşünüyorum. Alt kolun yükü ne kadar olur? üç V bir C olur. Onu da yuvarlak içine aldım akım olarak. Bakın üst kol ve alt kolun akımları, yükleri toplanır, ana kol oluşturur. Ne yapar? üç bir daha dört V bir C'lik bir yükünüz oldu ana kolda. Doğru mu? Doğru. Tekrar maviye dönüyorum arkadaşlar. Şimdi Y sığacının üzerindeki yük dört V bir C ise güveç formülünü unutmuyoruz. O zaman potansiyelinin ne olması lazım? iki V bir olması lazım. Gördünüz mü? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar pil gerilimi V K L artı V L M değil midir? K L'nin potansiyeli ne kadar arkadaşlar? K L arasındaki potansiyeli V bir kadar. L M arasındaki potansiyel iki V bir kadar. O zaman üç V bir V kadar. İhtiyaç olursa V birin de V bölü üç olduğunu görmüş olduk. Doğru mu? Şimdi cevaplıyorum bakın. Hiç yorulmadan. X'in potansiyeli arkadaşlar ne kadar? V bir kadar. Peki Y'nin potansiyelini ne bulduk? iki V bir bulduk. Doğru mu? bir bölü iki. Bakın hemen oranladık. Ne kadar güzel. Bulduk. X'in yükü ne kadar arkadaşlar? Üzerinden geçen akım formatında düşünüyorsunuz. V bir C kadar. Peki Y'nin üzerinden ne geçiyor? dört V bir C. O zaman bir bölü dört oldu. Doğru. Nefis. X'in potansiyeline geldi sıramız. X'in potansiyeli arkadaşlar V X ne kadardır? bir V bir kadardır. bir V bir'i de biz ne bulduk? V bölü üç bulduk. Harikasınız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, hocam ben anlamadım. Bir soru daha çözseniz olur mu diyen arkadaşlar için hemen geliyor bakın bir başka soru. Biraz daha sert olsun sorumuz. Değerli arkadaşlar yine düğmeleri işaretliyorum. Yine bileşik devre görüyorsunuz. K, L, M olsun. Renk değiştireyim arkadaşlar. Yine pilin gerilimini V dediği için V'yi doğrudan kullanamıyorum. Değişkeni değiştirmek istiyorum. En içten en karmaşık yerden başlıyorum. X'in bulunduğu kolda iki tane sığaç var. Oradan başlamayı düşünüyorum. Önce o zaman iki C ile C arkadaşlar seri görüyorsunuz. Seride neydi? Yükler eşitti. Güveç formülümü hiç unutmuyorum. Bu benim en değerli yiyeceğim arkadaşlar. Hemen bununla besleniyorum. Bakın ne oluyor o zaman? Seride yükler eşitse potansiyeller sığaçla ters orantılı, sığayla ters orantılı. Ben bunun potansiyelini o zaman V bir dersem bunun potansiyeli ne olur? Ee, hemen şunu değiştireyim arkadaşlar. Direkt vakit kaybetmeyelim. iki V bir olur. Doğru mu? Şimdi üst kolda K L bölümünün üst kolunda eşdeğer gerilim ne kadar olur? V bir artı iki V bir'den üç V bir. O zaman alt kolda da üç V bir olur. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar akıma dolayısıyla yüke geçip ana kola geçmek istiyorum. Çünkü seriyle bağlantıyı başka türlü sağlamam mümkün gözükmüyor. Hemen arkadaşlar düğmelerimi düğmeye özellikle akım gibi gösteriyorum. Bakın Bu kolda iki V bir C olarak yükümüzü görebiliyoruz ve yuvarlak içine alıyorum. Bunu özellikle ayırıyorum bakın. Lütfen dikkat edin. Taktiğe uyun. Çözemezseniz vebali bana ait. Değerli arkadaşlar alt kola bakıyorum. altı üçün on sekiz. on sekiz V bir C'lik yükümüz de burada var. Akım gibi. Bu yükler burada ana kolda toplanır. Ana koldan geçen yük ne kadar olur o zaman? yirmi V bir C oldu. Gördünüz. Çok güzel. Tekrar renk değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın. beş C'nin yükünün yirmi V bir C olması için potansiyelin ne olması lazım? dört V bir olması lazım ki çarpımı güveç formülünden bize sonucu versin. Hemen pile geçiyorum arkadaşlar. Pilde V K L artı V L M özellikle yazıyorum. Karıştıran arkadaşlara yardımcı olsun. K L arasındaki gerilim paralel kollardan birini alıyoruz. Yani üç V bir. L M arasındaki gerilim dört V bir. Doğru mu? O zaman arkadaşlar yedi tane V bir V'ye eşit oldu. İhtiyaç olursa kullanmak için V birin V bölü yedi olduğunu görmüş oldum. Gördünüz mü? Çok güzel. Lütfen kurallara uyun arkadaşlar. Kurallara uyun, dediğim gibi sıkıntısı bana kalsın. Şimdi arkadaşlar aradığımızı cevaplayalım. Potansiyellerin oranı. X'in potansiyeline V bir, Y'nin potansiyeline dört V bir değeri bulmuştuk. O zaman bir bölü dört. Çok güzel. Yüklerin oranına bakıyorum. birin X'in yükü ne kadar? Koldan geçen değerlendirmeye baktığım zaman V bir çarpı iki C M oldu. Y'ninki arkadaşlar dört V bir çarpı beş C oldu. Yani yirmi aslında. bir bölü iki bölü yirmiden bir bölü on mu oldu arkadaşlar? Güzel. Tabii işlemleri bir kontrol edin. Hata yapmışsak siz düzeltirsiniz arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Değerli arkadaşlar, X'in potansiyelini V cinsinden istiyorum bakın. O zaman V X kaç V bir'dir? bir V bir'dir. O zaman bir V bir ise V birin de bir tanesini V cinsinden V bölü yedi bulmuştuk. Nefis. Bitirdik bakın. Çok güzel. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Bir başka örneğimiz var. Örnek bol arkadaşlar. Artık soru çözme tekniklerimizi geliştirmek durumunda kalacağız. Devrede X'in gerilimi arkadaşlar V kadardır. Anahtar kapanırsa X'in son gerilimi kaç volt olur? Burada bakın pil gerilimi ile ilgili bir tanımlama yapmamış. Bu anahtar aç kapa sorularında arkadaşlar şunu görmenizi öneriyorum. Siz anahtar aç kapa yaptığınız zaman değişmeyen en önemli şey pilin gerilimidir. Çünkü pil gerilimi, yani pile müdahale olmamış bu sistemde. Doğru mu? Doğru. Bu durumda değerli arkadaşlar ne yapıyoruz bakın. Ben X'in verilen ilk gerilimini dikkate alıyorum. X'in ilk gerilimini ne vermiş bize? V kadar vermiş. O zaman hemen onu V olarak aldım. Onu V vermişse arkadaşlar, tabii ben güveç formülüm bir kenarda duruyor benim. Hiçbir zaman bunu unutmuyorum. Güvecimi ihmal etmiyorum.
Değerli arkadaşlar, ilk durumda biliyorsunuz üç C yok. Yani anahtar açıksa o çalışmıyor demektir. Devreye ait değil. O zaman seri oluyor iki C ile C. O zaman güveçten seride yükler eşit olduğu için bunun potansiyeli iki V olacak. Demek ki arkadaşlar ilk durumda pil gerilimi yani epsilon diye tanımlasam kaç V'dir? üç V'dir. Doğru mu? Doğru. Çok güzel. Şimdi ne yapıyorum bakın. Anahtarı kapattığım zaman arkadaşlar benim pilimin gerilimi değişmeyecek. Onun dışında her şey değişebilir. O zaman son şekil için arkadaşlar size önerim, tavsiyem şekli yeniden çizmeniz. Çok hızlı yapar. Tabii test çözerken üstüne yapabilirsiniz. Üstüne çizebilirsiniz. Sıkıntı değil. Silci kullanabilirsiniz ama ilk öğrenme aşamasında yeniden çizmenizi öneriyorum arkadaşlar. üç V pil gerilimini artık sabitliyorum. X, burası iki C, C ve üç C arkadaşlar. Şimdi dikkatle bakıyorum. Rengimi yine değiştirerek alayım. Bakın bu sefer düğmeler bileşik devre pozisyonuna döndü sistem. Doğru mu? Kalın kalın düğmelerimi gösterdim. Şöyle yapıyorum. X ile ilgili yorum yaptığı için bana hemen şunların paralel olduğunu gördüm. Doğru mu? dört C olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz. Bir daha bunlarla uğraşmayayım o zaman. Çünkü bunları ayrı ayrı sormuyor bana. dört C'ye iki C seri kaldı mı? Yani eğer dört C'ye iki C seri kaldıysa bunu nasıl pay ederler arkadaşlar? Ters orantılı pay edecekler yine, doğru mu? Yani siz bunun gerilimine V bir derseniz bununkine iki V bir demek zorunda kalırsınız. O zaman üç V bir. O zaman V birin bir tanesi arkadaşlar V kadar mı oldu? O zaman değerli arkadaşlar V X üssü yani son durumda iki V bir, V birin bir tanesi de V kadar olduğu için arkadaşlar iki V olur diyoruz. Doğru mu? Hmm. Evet. Tabii sorularda arkadaşlar mümkün mertebe düzgün sayıları seçtim. E, kafamız karışmasın, öğrenme aşamasındayız. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Tekniği gördük. Arkadaşlar bölümün sonuna doğru iki tane de güzel soru çözeceğim size arkadaşlar. Bir tanesi bakın harika örnek demişiz. Burada arkadaşlar özellikle çözüme dikkat edin. Biz şimdi iki tane kondansatörü arkadaşlar seri olarak elli voltluk pile bağlamışız, şekil birde yüklemişiz. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Araya bakın ne demişim? Yükle, ayır, bağla. Bu ne demek? Bunu önce yükledik bunları bu şekilde. Sonra elimize makası aldık. Yani yük aktarımı olmadan düşün. Tık tık kestik, ayırdık. Ayırdıktan sonra iki kondansatörü yeniden, yeniden uçlarını birbirine bağlıyoruz. Yeni bir dizaynla. Bu durumu dikkate aldığınız zaman acaba biliyorsunuz daha önce kondansatörleri arkadaşlar taşırken e, Yükünü korur tabi başka birine bağlanmadığı sürece. Ama burada size önerim arkadaşlar, önce kutup işaretlerini yazın, artı eksi. Pilden dolayı bakın K plakası artı L eksi. M plakası artı N eksi. Şu ana kadarki sorularda bu artı eksilere dikkat etmedik, fark ettiniz mi? Çünkü gerek duymadık. Ama şimdi bağlanma şekli açısından önemli olduğu için çok çok üzerinde duruyorum arkadaşlar. Önce işaret. Ona dikkat edin. Önce işaret. Önce işaret. Burada çok değerli arkadaşlar. Peki buraya gelirken bakın K ne ile geliyor? Artı L eksi. M artı N eksi ile geldi. Doğru mu? Peki burada yüklenirken bunların neleri eşit olacak arkadaşlar biliyorsunuz. Yükleri eşit olacak. Doğru mu? İsterseniz şöyle hemen yazalım. Q bir eşittir Q iki. Doğru mu? Doğru. Buradan arkadaşlar şöyle yapabiliyorsunuz. Yükleri eşitse potansiyeller sığalarla ters orantılı. Hemen ne yapıyorum bakın. Rengi de değiştireyim daha iyi anlaşılsın. Bunun potansiyeline V desem bununki dört V yapar. Totali beş V yapar. Doğru mu? O zaman V'nin bir tanesi on volt yapıyor. Gördünüz mü? Gördünüz. O zaman arkadaşlar bir tanesi on volt yapıyorsa on çarpı dörtten kırk mikrokulonluk yüke sahip olur. Her biri. Anlaştık mı? Her biri kırk mikrokulon yüke sahip olur. V yerine on yazdınız, dört ile çarptınız ya da V yerine on yazarsanız kırk çarpı birden yine bunu yakaladık. Şimdi arkadaşlar kesip ayırdıktan sonra bakın burada ilk durumda seriyken toplam yük de kırk mikrokulondur. Ama kesip ayırdığınız zaman her biri kırk mikrokulonla kime gelir arkadaşlar? İkinci şekle gelir bakın. kırk mikrokulon bunun yükü var. kırk mikrokulon da alttakinin yükü var. Doğru mu? Doğru. Buranın en önemli şekli arkadaşlar paralel bağlama formatına döndü. Neden? Şöyle bakın. Artı uçlar birbirine bağlanmış. Aynı kutuplar birbirine bağlanınca bunların birbirini yok etmesi mümkün değil. O zaman bunlar paralel bağlı gibi davranacaklar. Paralel bağlandıkları zaman ama bu sefer de arkadaşlar son potansiyelleri ne olmak zorunda kalacak? Eşit olmak zorunda kalacak. O zaman toplam yük, yükler nötrleşemiyor. Yani ikisi de artı uçlar ya da eksi uçlar birbirine denk geldiği için toplam yük Q toplam bölü C eş olur. Ve paralelde gerilimler eşitti diye öğrenmiştik. Toplam yükümüz ne oldu arkadaşlar? seksen mikrokulon bölü. Eşdeğer sağımız paralelde direkt toplanıyor. dört artı birden beş mikrofarad. Dolayısıyla on altı mikrokulonluk şey mikro on altı mikrolar gidiyor arkadaşlar. Telaffuzumuz yanlış oldu. Hemen düzeltelim. on altı volt oldu. Doğru mu? Çok güzel. Arkadaşlar son durumda ikisinin de voltajı bu oldu. Peki son yüklerine bakalım arkadaşlar. Bu yükler o zaman yeniden dağılacak.
C bir bir mikrofarad, C iki de neydi? dört mikrofarad. O zaman bire dört orantılı pay edecekler. Q bir üssü ne olacaktır? Yeni voltaj ise V bir üssü çarpı C bir. Son voltajları on altı çarpı birden on altı mikrokulon. Arkadaşlar üstteki on altı mikrokulon yüke sahipse kalan yük kime kalacaktır? Dikkat edin. Ee, toplam seksen on altı ise altmış dört mikrokulon da bu şekilde C ikiye kalır. O zaman arkadaşlar yükteki değişim ne kadar oldu? Delta Q bir ne oldu arkadaşlar? kırk mikrokulondan on altı mikrokulona ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. Ne kadar azaldı? Eksi yirmi dört mikrokulon. Yani bir numaralı sığamızın yükü yirmi dört mikrokulon azalmıştır diye ifade ediyoruz. O zaman birden ikiye yük geçişi olmuştur. Ne kadar? yirmi dört mikrokulon yük geçişi olmuştur. Anlaştık mı? Çok güzel bir çalışma, güzel bir soru arkadaşlar. Üzerine zaman harcadık bakın. Bir güzel örneğimiz daha olsun arkadaşlar sizin için. Bu sefer daha kolay bir devre seçtim. Paralel devre bakın. Paralel devre olunca işimizin kolay olduğunu şöyle düşünüyoruz. Hemen K L uçlarını adlandırmamızı yaptık. Paralel olduğu için arkadaşlar bütün direnç şeyler, sığaçların potansiyelleri aynı. elli volt. O zaman bu da elli volt oldu. Doğru mu? O zaman arkadaşlar yine yükledik, ayırdık, tekrar yeniden bağladık. Buradan ayırırken az önce size bir uyarıda bulunmuştum. Bu tür yükle ayır bağla gibi sorularda arkadaşlar kutup işaretleri önemli. Bakın pile bakarak artı eksi, pile bakarak dikkat edin, artı eksi işaretleri yazıyorum. K artı L eksi, M artı N eksi gördünüz mü? Gördünüz. Buradan arkadaşlar yükleri de bakın değerlendirirken Q birin ilk yükü ne kadardır? elli çarpı birden elli mikrokulon. Q ikinin yükü ne kadar arkadaşlar? dört çarpı elliden iki yüz mikrokulon. Gördünüz. O zaman bakın K arkadaşlar, K derken Q bir diyelim. elli mikrokulon yükle yeni şekle geliyor. Diğeri ise iki yüz mikrokulon yükle geliyor yeni fotoğrafa. Peki dikkatle baktığınız zaman ne göreceksiniz arkadaşlar? K artı eksi olan N ile eşleşmiş. Dolayısıyla zıt kutuplar birbirine dokunduğu için arkadaşlar burada önce nötrleşme olur, kalan yükü pay ederler. O zaman elimizde ne kaldı? yüz elli mikrokulon yük kaldı gitti. Bu yüz elliyi de yeniden pay etmek zorunda kalırlar. Ve şöyle de bir çalışma oluyor o zaman.
Kimin işareti galip geldi arkadaşlar? Yükü çok olanın. O zaman K L'nin işaretleri değişir. Bakın burası artı burası eksi olur. Kutuplanma yeniden büyük yüke sahip olana ait yeniden düzenlenir. Son durumda potansiyel yine eşit olacaktır. V son eşittir Q toplam bölü C eş. Çünkü yine paralel gibi davranacaklar. Bu durumda yüz elli mikrokulon kalan son yükümüzü eşdeğer sağımız ne kadar? beş mikrofarad. Dolayısıyla otuz volt olarak arkadaşlar son potansiyelimizi bulduk. C birin yük değişimi ne kadardır diyor. O zaman arkadaşlar Q birin son yüküne bakalım. Q birin son yükü arkadaşlar ne olacaktır? Ee, V bir üssü çarpı C birden. V bir üssü otuz çarpı C birde bir ise otuz mikrokulon. O zaman arkadaşlar sonlandırmamızı hemen delta Q bir diye yazıyorum. İlk yükümüz ne kadardı? elli mikrokulondu. Son yükümüz otuz mikrokulon. O zaman arkadaşlar yirmi mikrokulon yükü ne yaptı? Azaldı. Eksi yirmi mikrokulon. Burada şöyle bir ayrıntı da var aslında. E, yük geçişi ama sadece yirmi mikrokulon değil biliyorsunuz. Yani geçişe dikkat ettiğiniz zaman bir de yön değişimi söz konusudur. O ayrıntıyı da daha sonra tekrar sorgulama imkanımız olur arkadaşlar. Şimdilik sadece o çağrışımı yaptırıp bırakıyorum sizi. Anlaştık mı? Arkadaşlar son sayfamıza bakalım. Burada da bir soru yönelttim. Soruyu iyi inceleyin arkadaşlar. Ben bu dersimde bunu çözmeyeceğim. Size bırakıyorum. Bakın elli iki plaka bir sorumuz var. elli iki voltluk bir pile beş ve iki mikrofaradlık iki tane sığaç seri bağlanmış. Yine aynı işlemi yapıyorsunuz ve son durumda C birin depo ettiği enerji kaç mikrojüldür diye sizden istiyoruz. E, durdurup kaydını alın, çözümünü yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. E, bir dersimiz daha bununla ilgili, belki daha fazla da ileride ekleyebilirim arkadaşlar, yapmayı düşünüyorum. Orada da daha farklı, ilginç soru çözümleri yapmayı e, sizinle paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.